M C B otomatik sigorta nasıl çalışır? Sigortanın termik ve manyetik koruma özelliği vardır. Bu manyetik bobin ile kısa devreye karşı açma yapar. Yüksek akıma karşı da buradaki bimetal üzerinden devrenin açılmasını sağlar. Bunlar bağlantı klemens terminalleri. Giriş terminali, çıkış terminali. Enerjimiz iki yüz yirmi alternatif akımdır. Alternatif akımda enerjinin yönü yoktur. Giriş ve çıkışı alttan da yapabilirsiniz. Üstten de yapabilirsiniz. Bu ark kanalı, yani sigortayı açtığınızda ark oluştuğu vakit, yani bu mandal, bu mandal buraya temas ettiğinde sigortayı açtığınızda ark oluşur. Bu ark oluşmasını arkı bu ark kanalı çeker. Bu manyetik bobin dedik. Bu mandalımız, açma kapama mandalımız. Bu da bimetal. Manyetik bobin kısa devre esnasında, yani faz nötr temasında tesisatı korur. Bu bimetalde yüksek akıma karşı yine tesisatı korur. Örneğin şu an devreyi kapattık. Herhangi bir kısa devre olduğunda buradan bu manyetik bobin gelgit yapacak ve gelgit yaptığında enerjinin devrenin açılmasını sağlayacak. Yani şöyle iteklersek, bakın iteklediğimizde devrenin açılmasını sağladı. Yine buradaki bimetal <clears throat> buradaki bimetalde iteklediğinizde, yani bükülecek, bu ısınacak. Isındığı vakit, yüksek akıma karşı ısındığı vakit yamulacak. Yamulduğunda da yine mandal itekleyecek ve devrenin açılmasını sağlayacak. Bakın şöyle. Evet.